Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, dersimizin konusu namaz kılmayanların hakkındadır. Aziz kardeşlerim, namaz kılmamak büyük günahlardandır. Cehennem, cehennem sebeplerindendir. Namaz kılmamak Allah'a isyan etmek demektir. Bakın Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah, Rum suresi ayet otuz birde Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah, munibine ileyhi. Ey insanlar, hep birlikte bana yönelin. Bana itaat edin. Benim emir ve yasaklarımı yerine getirin diyor Allah'ımız. Bana isyan etmeyiniz. Ve tekuhu, benden korkun, benden korkun. Çünkü benim azabım ateştir. Ateşe can dayanmaz. Ey kullarım, ey kullarım, ve akimus salate, namaz kılın, namaz, namaz kılın. Ve la tekunu minel müşrikin, müşriklerden olmayın. Namaz kılın, müşrik, müşrikler gibi olmayın, müşriklerden olmayın diyor Allah'ımız. Allah'ımız diyor bunu, ben demiyorum kardeşim. Bakın Allah'ımız namaz kılmayanların hakkında ve namaz kılanların hakkında diğer bir ayet-i celilede ne buyuruyor? Estaizu billah. Feveylü lil musallin. Vel deresi o namaz kılanlara olsun. Vel deresi o namaz kılanlara olsun. Mesela bugünkü kılan, kılı, kılınan namaz var ya, ihlassız, huşusuz, kalpte huz, huşu yok. Kalp. Çünkü Allah'la konuşuyorsun, Allah'ın huzurundasın, senin kalbin de başka yerden geziyor. Böyle bir namaz, lakluk namazı, veyl onlara olsun diyor. Kimler? Bakın, اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ سَلَاتِهِمْ sahun. Namazları geciktirerek yapıyorlar, vaktinden çıkararak yapıyorlar, lakluk namazını yapıyorlar. Huşu, ihlas, hiçbir şey, huşu, huşu olmayan bir salat, ihlasın olmadığı bir salat Allah katında kabul değildir. Evet, onlar öyle yapıyorlar. Allah'ın Resulü bu ayeti celilenin manasına, tefsirini şöyle ferman ediyor. Resulullah bunu tefsir ediyor. Ve kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem humüllezîne yuakhirûne salate an vaktiha. O veyl deresi o kişilere olsun ki namazı vaktinden çıkararak kılıyorlar. Namazı huşusuz, huşusuz, ihlassız olarak namazı kılıyorlar. Namazın, namazın Allah'ın emreti gibi değil, lakluk namazını kılanlar veyl deresi onlara olsun. Veyl deresi onlara olsun diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu ayetin manası şudur. Namazı vaktinden çıkarıyorlar, öyle kılıyorlar.
Bezari Ebu Yala bir senedi hasen. Yani Bezari Ebu Yala bunu rivayet ediyor ve sahih bir hasen bir hadisler. Ve kâle Teala, Allah bir ayet-i celiyede bakın ne buyuruyor. Ve kâle Teala ve halaka min ba'dihim halfun edâ'u salate ve tebu şehvate fesevfe yelkavne gayya. Diyor ki, diyor ki bir kısım insanlar namaz kılıyorlar, namaz kılıyorlar ve şehvete tabi oluyorlar. Hem namaz kılıyor hem karı kız peşinde gidiyorlar. Hem namaz kılıyor hem günah işliyor. Hem namaz kılıyor hem Allah'a isyan ediyorlar. Halbuki Allah'ımız Kur'an'da diyor ki namaz namaz kendi sahibini günahlardan men edecek. Diyor o namazı kılmazlar. Hem namaz kılarlar hem günah işlerler. Hem namaz kılarlar hem Allah'a hem Allah'a isyan ederler diyor. Diyor burada ayeti celli manası e, şehvete tabi oluyor. Fesevfe yelkavne gayya. Onları diyor Allah onları kıyamet günü o namaz kılanları onları diyor kıyamet günde gay deresine atarlar. O namaz kılmayanları namaz kıl, vaktinde e, huşuyla kılmayanları diyor gay deresine atıyorlar. İbn-i Mesud, İbn Mace namazı terk değil diyor. Bu, bu ayetin manasından, tefsirinden namazı terki değil, namazın terki daha büyük günahtır. Vaktinden çıkarıyorlar. İhlas, huşuyla kılmazlar. İhlassız, huşusuz kılınan namaz Allah katından kabul değildir. Bugünkü gibi lakluk namazı Allah katından geçerli değildir. Allah'ın Resulü diyor ki o zaman binlerce daha fazla ve yusallune fi mescide mi'in mi'ine ve ulufin la tecidu minhum muminen diyor. O zaman binlerce daha fazla camilerde namaz kılıyorlar, içinde Müslüman yoktur diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dürretül Vaiz'in kitabı sayfa yüz altmış dokuz. Soruyorlar ya Resulullah, Gay deresi, Veyl deresi nedir? Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. El gayyu vadu fi cehennem. Gay deresi, Veyl deresi cehennemden birer dere çukurlardır. Cehennemin içerisinden. Evet. Fi cehennem. Cehennem testaizu kullu yevmin elfin marratin ilallahi teala min şiddeti ve harareti. Diyor cehennem o Veyl deresi, Gay deresinden günden bin sefer Allah'a sığınıyor. Ya Rabbi o namaz, namazı kılmayan, namazı kılıp da günah işleyen, şehvet peşinden, günahların peşinden Allah'a isyan, hem namaz hem isyan diyor. Bunların girdiği yer Gay deresi, o Gay deresi var ya diyor, cehennem günden bin sefer o Gay deresinden Allah'a sığınıyor. Ya Rabbi beni o Gay deresinin ısısından, kokusundan muhafaza et diyor, diyor.
Cehennem gayderesinden Allah'a sığınıyor. Peki kim giriyor ya Resulullah oraya? Kim giriyor oraya? Eadde zâlikel vad. Ya Resulullah o derelere kim giriyor? Cehennem ateşinin alt tabakalarına, o kötü yerlere kim giriyor? Ettârikus selât. Namaz kılmayan ve namazı hakikiyle yerine getirmeyen şarşukları, lakluk namazı kılanlar, kılmayanlar oraya gideceklerdir diyor Allah'ın Resulü. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadis-i şerifine bakın ne buyuruyor? Evet. İnne raculen fi badiyeti ferafikahu şeytan yevmen. Diyor ki bir gün bir insan yoldan sefere çıkıyor, bir, bir memlekete gidiyor. Şeytan o zaman biliyorsunuz insanın suretine girip insanla beraber geziyorlardı, kandırıyordu insanları. Diyor şeytan o adama gidiyor, sen nereye gidiyorsun? Ben falan yere gidiyorum diyor. Şeytan dedi ki ben de geliyorum. Beraber arkadaş olarım, daha vakit geçer, daha güzel beraber gideriz. Adam dedi tamam, daha iyi olur. وَلَمْ يُسَلِّ رَجُلٌ فَجْرِ وَالزُّهْرِ وَالْعَصْرِ وَالْمَغْرِبِ وَالْعِشَاء. Şeytan baktı ki bu insan sabah namazı kılmadı. Baktı ki sabah namazı kılmadı, öğle namazı kılmadı, ikindi namazı kılmadı, akşam namazı kılmadı, yatsı namazı kılmadı. Şeytan baktı ki kılmadı bu insan bu işa. Felema sara vaktel limenam diyor. Adam dedi ki gel bu akşam burada oturalım. Sabah olsun, sabah yola çıkalım. Bu gece yolda gitmeyelim. Şeytan dedi estaizu billah. Şeytan o insandan kaçtı. Evet. Feherebe şeytan minhu. Şeytan ondan kaçtı. Fekale o, o insan fekale şeytan. O adam dedi ki sen niye kaçıyorsun? Beraber Hindistan'a kadar gidiyorsun. Sen niye kaçıyorsun bende? Şeytan bakın ne o adama ne dedi? Es şeytan diyor o insan ben şeytanım diyor. İnni aseytullaha fi müddeti umri merreten. Ben ömrümden bir sefer Allah'a isyan ettim, secde varmadım. Allah beni şeytan etti, melun etti, ebedi cehennemlik etti. Fekuntu mel'unen. Allah beni lanetledi, kovdu rahmetinde. Ve ente aseytu fi yevmi hamse merret. Sen bugün beş seferdir Allah'a isyan ediyorsun. Ve yehâfu minallah en yagdibe aleyk. Bir sebep isyanike. Ben korkuyorum sana bir bela, bir musibet gelecek. Ben senden zarar görürüm. Senin yüzünde bana da bir bela daha gelse ben ne yaparım? Allah, Allah senden, Allah'a sığınıyorum, senden ayrılıyorum diyor şeytan. Namaz kılmayanlardan Allah'a sığınıyor ve ayrılıyor.
Evet, bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabilerine sohbet ederken ne diyor? Kâle aleyhisselam etani Cebrail ve Mikail aleyhisselam. Ey ashabilerim, Cebrail ve Mikail bana geldiler. Bana geldiler. Fekala dediler ki ya Muhammed, ey Muhammed, innallaha yekrauke selam. Allah sana selam gönderdi ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yekulu Allah dedi ki, Allah dedi ki Habibime söyleyin. Ve yekulu dedi ki Habibime söyleyin. Tarikus salati vel cema'a min ummetike. Namaz kılmay o, o Habibimin ümmetindeki namaz kılmayanlar, namaz kılmayanları la yecidu rihal cennet. Onlar cennet kokusunu alamazlar namaz kılmayanlar. Cennet kokusunu alamazlar, cehennemliktirler. Ve in kana ameluhu aksaru min ehli min ameli ehli'l ard. Namazı yok, namaz kılmıyor ama diğer iyi amelleri bütün dünyadaki insanların iyi ameli kadar çok olsa dahi gene Allah kabul etmez. Çünkü Allah namaz kılmayan, namazsız, tevbesiz ölen, Allah'a giden, Allah onların imanını da kabul etmez. Namaz kılmayanın imanı da kabul etmez. Ha, anlıyor musunuz? Zaten namaz kılmayanlar bir, evet, kabirde kalkarken domuz sıfatından kalkar. Cehenneme atıldığı zaman da bu dünyadaki vücuduyla beraber cehenneme yatar. Çünkü benim bu elim günah işlemiş, bu el yanacak. Benim bu gözüm harama bakmış, bu gözüm yanacak. Benim bu dilim haramla konuşun, bu dilim yanacak. Benim bu ayağım harama gitmiş, bu ayağım yanacak. Başka bir vücut yaratıp da yakmaz Allah. Evet. Bakın, bakın Allah'ımız, Allah'ımız son noktayı koyuyor. Allah namaz kılmayanlara son noktayı koyuyor. Son. Ve emma tarikus salat, namaz kıl, Allah'ımız diyor ha, namaz kılmayanlar, kâlellâhu Teala, Allahu Teala böyle emrediyor. Muhbiren en ashabil cehim. Bunlar cehennemliktir diye Allah'ımız haber vermiştir. Peki Allah son noktayı koydu. Cehennemliktir demiştir Allah namaz kılmayan, kılmayan. Peki Resulullah ne diyor? Durretul Vaizin sayfa yüz altmış dokuz. Kema seriyu fi tebeyyün bi ennehu huve sahih. Bütün tabiinler, eshabiler bu hadisin sahih olduğuna karar vermişlerdir. Kale aleyhissalatu vesselam İnne tarikus salatu mel'unu fi İncili ve Tevrati ve Zebur Mel'unu fi, evet. İnne inne tarikus salatu mel'unu fi Tevrati vel İncil ve Zeburi vel Kur'an. Namaz kılmayanlar Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da, Kur'an'da lanetlenmişlerdir. Allah'ın kitaplarından lanetlenmişlerdir. Mel'unu fi ehli ve fi ehli sema. Yer ve göklerden lanetlenmişlerdir. Soruyorlar ya Resulullah, dört kitapta yeri olmayan, yerde gökte yeri olmayanın yeri neresi olacak diye soruyorlar. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Ve yedhulûne cehenneme ma'al firavune ve şeddad ve Haman ibn Halef. Onlar kıyamet gününde Firavun, Nemrut, Şeddat'la beraber cehenneme yanacaklardır. Evet. Ravahu, Ravahu Muslim ve gayrihi. Evet. Allah ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beynel racli ve beynel kufri terkus salat. Küfür ile insanın arası beyan eden namazın terkidir. Ve kâle beynel kufri vel imani terkus salati. Küfür ile imanın arası namazın terkidir. Ravahu Tirmizi. Ve kâle men tereke salate muteamiden keteballahu ismu ala babina. Kim bir vakit namaz özürsüz kasti olarak kılmazsa Allah onun ismini cehennem kapısına yazacaktır. Eğer tevbe etmezse, Allah'a dönmezse, günah, o namaz kılmaya başlamazsa babu minnar mimen yedhulaha ravahu Ebu Naim. Diyor ki kıyamet gününden o namazsız, namazsız, tevbesiz ölen Allah diyor ki sekiz cehennem kapısı açık. Nereden giriyorsan gir. Ve kâle terek ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle men tereke salate muteamiden ahbete lehu amelehu. Kim bir vakit namazı bila uzur terk ederse Allah onun yaptığı bütün amelleri boşa çıkarır. Ve beri'et minu zimetullah, Allah'ın zimmetinden çıkar. Yani daha doğrusu Allah'ın dininden çıkar. Hatta yuraci Allahu tevbe. Tevbe etmeden, Allah'a dönmeden tevbesiz ölen diyor Allah'ın dininden, Allah'ın zimmetinden çıkar. Çünkü ve kâle ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la sahum fil İslam limen la salatallahu. İslam'dan zerre kadar payı yok o kimsenin namazı yoksa. Niçin? İnnemâ mevdu'u salati mined-dini kemevdul resi alel cesed. Namaz dinde yeri baş ile vücuttur. Bir vücut eğer başsız yaşıyorsa bir din de namazsız yaşıyor demektir. Namaz kılmayan Allah diyor, Resulullah diyor. Tevbesiz ölen, namazsız ölen, tevbe etmeden ölen namazsız cehennemliktir. Allah diyor, Peygamber diyor. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.